Başkent İnşaat işin uzmanını sunar.
İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Tiroid tedavilerinde ameliyatsız yöntemler var mı? Yeni gelişmeler neler? Profesör Doktor Mehmet Mahir Atasoy'la konuşuyoruz.
Tiroid nodülleri aslına bakarsanız toplumda yüzde elli civarında bulunabilir. bir santimetreden küçük olan nodüller toplum içinde, yok doktorlar içinde çok bir önem arz etmiyor. Ama bir santimin boyutunu aşmış, bir şekilde kitle etkisi oluşturan, rahatsızlık veren ya da hormon üreten nodüller olabilir. İşte o zaman bunları fark etmek önemli. Tiroid nodüllerin teşhisinde mutlaka ultrasonografi detaylı olarak kullanılması gerekiyor. Detaylı bir ultrason yapılarak bu nodülün özelliklerinin anlaşılması gerekiyor. Normalde iki santimetreden büyük olmadığı sürece, bir buçuk iki santimetreyi aşmadığı sürece elle muayene ile çok fazla anlaşılmaz, tam olarak değerlendirilmezler. O yüzden bu tür bir şüphe varsa mutlaka bir tiroid ultrasonu yapılması gerekiyor.
Gelişen teknoloji sayesinde iyi huylu tiroid nodülleri ameliyatsız yöntemlerle tedavi edilebiliyor.
Tiroid nodüllerinin de son yıllarda, son on yıl içerisinde özellikle ameliyatsız tedavileri çok daha fazla konuşulur oldu ve uygulanır oldu. Ülkemizde de beş altı yıldır uygulanıyor. Özellikle iyi huylu nodüller çok rahatlıkla ameliyatsız olarak radyofrekans ablasyon yöntemi dediğimiz ısı etkisiyle küçültülmesi mümkün oluyor. Bu büyüklüğünden rahatsız olan, kozmetik açıdan sıkıntı yaşayan, iz bırakmasını istemeyen ya da ameliyatta tamamen tiroid dokusunu kaybetmek istemeyen, ilaç kullanmak istemeyen insanlar tiroidle ilgili nodüllerini ameliyatsız tedaviyle sadece nodülün küçültülmesi şeklinde tedavi uygulatabiliyorlar. Ameliyatsız tedavileri büyük çoğunlukla iyi huylu nodüller için uyguluyoruz. İyi huylu nodüllerin üç santim, dört santim, beş santime kadar olan boyutlarında başarılı bir şekilde ameliyatsız tedaviler uygulanabiliyor.
Hocam peki kötü huylu nodüllerde ve boyutu büyük olan nodüllerde de ameliyatsız tedavi uygulanabiliyor mu?
Çok küçük, çok erken dönemde ve cinsi uygunsa evet, radyofrekans ablasyon tedavisi ya da mikrodalga ablasyon tedavisiyle yine tedavi yapılabiliyor. Ancak bunlar dediğim gibi hem çok küçük yerleşim yeri uygun olacak hem cins olarak da çok uygun olması gerekiyor.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.
Başkent İnşaat işin uzmanını sundu.